Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftinden yeni görüntüler sunacağız. Mutsuz görüntüleriyle sosyal medya gündem olmuş ikili Türkiye depreminden dolayı çok kötü durumda. Depremde arkadaşlarını kaybeden ikilinin üzgün görüntülerini göreceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.